Zeynep! Gelmişsin.
Evet, taksiye bin gel dedim, ben de geldim.
<clears throat> Ben dedim.
Dedin, ben de geldim.
<clears throat> İyi yaptın.
Yaptım tabii.
Görüşürüz.
Nereye?
Aşağıya.
Sen benden kaçıyor musun?
Yok canım, senden niye kaçayım? Yalnız kalacağım falan triplerindesin ya, kal işte.
O başkaydı.
Nesi başkaydı? Ya ben böyle kusura bakma senin hayatına böyle burnumu soktum falan, bu evlilik oyununa kaptırdım.
Yok öyle...
Yok yok öyle öyle arkadaş, öyle artık. Kimse kimsenin hayatına burnunu sokmasın işte, bu kadar.
Fatih.
Hı.
Hani sen bana bir kere demiştin ya, başka şartlar altında karşılaşsaydık diye. Hatırlıyor musun?
Hı hı.
Şartları değiştirelim mi? Yani başka şartlar altında karşılaşalım mı? Bu yalancı evlilik ikimizi de ne hale getirdi baksana.
Sen yanlış anlıyorsun. Evliliği bitirelim diyor. Yok yok, ben sert duruyordum. Cool olmaya çalışıyordum ki.
Fatih,
Bismillahirrahmanirrahim.
benimle
Hı.
çıkar mısın?
Nereye?
Ya ben az önce sana çıkma teklif ettim. Hı?
Biz.
Hı hı.
Sevgili.
Hı hı.
<laughs> Hadi canım. Öldüm mü ben?
Ölmedin.
Kalpten gittim değil mi?
Ben sana çıkma teklif ettim. Hatta bir daha edeyim. Benimle çıkar mısın?